Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal a Brainrot'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bugün çok güzel bir içeriğimiz var. Bugün burada gördüğünüz petleri hepsini sizlere hediye edeceğim. Discord sunucumdan 15 tane takipçime hediye ettim. Onlara bu petleri hediye edeceğim ama petleri nasıl hediye edeceğimi anlatmaya geçmeden videoya like atmadıysanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman abi hemen başlayalım. Gördüğünüz bakın burada tamı tamına 19 tane pet var. Şöyle bakın 5, 10, 15, buradan 3, yukarıdan da 4, 19 tane pet var gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane şarkı hazırladım. Bu özel şarkı çevireceğiz ve çıkan sayıya göre takipçim o peti kazanacak ama şöyle bir şansı var. Eğer takipçim isterse kazanacağı peti bilmeden tekrardan çevirebilir. Yani mesela kötü bir pet geldiğini hissediyorsa yeniden çevirip daha iyi bir pet kazanabilir ama iyi bir pet geldiyse o pet de kaybedebilir. Yani kendisi bilmeyecek. O zaman abi hemen hızlıca şarkımıza geçelim. Şöyle gördüğünüz bakın şarkımızda 1'den 19'a kadar sayılar var çünkü 19 tane petimiz var. Bu şarkıdan rastgele bir sayı seçilecek ve takipçim o sayıdaki peti kazanacak. Eğer isterse tekrardan çevirecek, eğer istemezse normal bir şekilde petini alacak. Hemen abi şöyle çarkı çevirerek başlayalım. Bakalım ne geliyor. Ve çarktan bakalım ne geliyor. Tamam, ben söylemiyorum abi takipçime. Şimdi hemen soralım abi, yeniden çevirmek istiyor mu istemiyor mu? Şöyle hatta kazandığı peti de göstereyim. Yani siz görmeyeceksiniz ama yani o görmeyecek ama ben şöyle işaret edeceğim sizler için. Yeniden çevirmek istiyor musun yoksa istemiyor musun? Sohbete yaz. Kalsın dedi. O zaman abi 12. pet görün bakın buradan 5, 10 ve burada 12. pet 300 kaldık. Odin'in Dinu kazandı. Görün bakın böyle meteor efektli bir tane Odin'in Dun. Emir adlı takipçimiz benden Odin'in Dun kazandı. Ona da hayırlı olsun. Böyle bir sürü bir sürü brain notlar hediye ettiğimiz etkinlikler olmaya devam edecek Discord sunucumuzda. O yüzden kesinlikle Discord sunucumuza açıklamadan katılmayı unutmayın. Böyle etkinlikleri kesinlikle kaçırmak istemeyeceksiniz. O zaman abi Emir peti aldığına göre hemen sonraki yarışmacımıza geçelim. Şöyle abi 12. yer boş kaldığı için boş kalmasını istemiyorum. O yüzden şöyle hızlıca petlerle yenileyeceğim. Şöyle bir tane elmas Mateo koyalım mesela. O satıyordum bu arada yanlışlıkla. Satmaya basmışım. Bir dakika hemen alıp geleyim. Evet abi ve bir sonraki yarışmacımız Yiğit de gördüğünüz gibi bizlerle. Önceki yarışmacımız bizden 300 kalık Udin'in kazanmıştı. Bu arada görün bakın burada bir tane 2 milyonluk Lavakkala Saturnita var. Yani eğer biri gerçekten şanslı olursa belki bunu çıkarabilir. İşte Trollo Trollo 500 kalık bir sürü bir sürü iyi petler var. En kötü pet 75 kalık normal Udin'in. Bakalım Yiğit'e ne çıkacak. Hemen Yiğit için şöyle şarkı hızlıca çevirmek istiyorum. Şöyle abi şarkı çevirdim. Bakalım Yiğit için ne geliyor. Şu an ekranda gördüğünüz sayı geldi. Ben bunu Yiğit'e söylemeyeceğim. Şöyle bir oyuna geçelim. Hangi pet olduğunu sizlere göstereyim. Şuradan abi şu pet bak. Şu an ben yakınlaştırmışımdır size. Şu pet. Yiğit tekrardan çevirmek istiyor musun? Yoksa o çıkardığın peti almak mı istiyorsun? Çevirmek istemiyor. O zaman abi Yiğit'e buradaki şöyle gördüğünüz bir 70 kalık Espresso Signora geldi. Yani Yiğit biraz şanssız. Gelebileceklerin en kötüsü geldi. Ama Yiğit'e de yine katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Hediyesini de güle güle kullansın.
O zaman abi hemen sonraki yarışmacımıza geçelim. Evet abi, bir sonraki yarışmacımız Kral Oyunda 1545. Gördüğünüz gibi o da geldi. Şimdi onun adına bir çark çevireceğiz. Bakalım 2 milyonluk Secret Pet'i alabilecek mi? Şöyle abi hemen Kral Oyunda için şarkı çeviriyorum ve bastım. Bakalım ne geliyor? Ne geliyor, ne geliyor? Bu arada bir tanesini boş bıraktık biz, bir dakika. Neyse onu sonra hallederiz. 12 geldi. Şöyle hangi pet oluyor? Görün bakın, Giraffe Celestre geldi. Hemen yazayım abi, bakalım tekrar çevirmek istiyor mu? Almak istiyormuş abi. O zaman yine bu arada en kötü petlerden biri geldi. Giraffe Celestre'yi kazandı. 80K'lık Giraffe Celestre geldi. Hiç iyi petler denk gelmiyor ya. Bak burada secret'lar vesaire var. Hep abi en kötülerine denk geliyor. Neden anlamadım. Bu arada hemen 13 ile 12'yi de çarktan silelim. Çünkü 13 ile 12'de pet kalmadığı için yani sonuçta bu 2 milyonluk pet de illaki birine gidecek. Kral Oyun'a da hayırlı olsun. Katıldığı için çok teşekkür ediyorum. O zaman hemen sonraki yarışmacımıza geçelim. Evet abi, gördüğünüz gibi bir sonraki yarışmacımız Emir. Emir için de şimdi yeniden bir çark çevireceğiz ve isterse tekrar çevirecek ya da istemezse çıkardığı peti alacak. Şu ana kadar hiç tekrar çeviren olmadı. Bakalım Emir tekrar çevirecek mi? O zaman abi Emir için hemen çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım ne geliyor içinden. Hadi abi ne geliyor? 19. mu 18. Galiba 18. Aha 19'a kaydı. 19. pet geliyor. Şöyle hemen Emir'e soralım bakalım tekrar çevirmek istiyor muymuş? Evet abi Emir'e sorduk bakalım tekrar çevirmek isteyecek mi? Tekrar çevirmek istedi. Kendisi 200K'lık Mateo çıkardı. O yüzden bir daha bir sorayım dedim. Tekrar çevirirsen ilk kazandığın gidecek diye. Çünkü 200K'lık Mateo buradaki ödüllere göre gayet iyi. Ama tabii ki de daha iyileri var. İlki kalsın o zaman dedi. Tamam abi hemen Emir'i petine götürelim. Şöyle hemen kendi Mateo'yu Emir'e teslim edelim. Şöyle en üst katta abi. Şöyle Mateo'yu alsın, gördüğünüz gibi kendi Mateo. Bunu da eventten almıştık. Artık Emir'in oldu bu da. Şöyle abi çarktan da hemen 19'u silelim ve sonraki yarışmacımız için beklemeye koyulalım. Emir de gördüğünüz gibi petini teslim aldı. O zaman abi Emir'e katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Hemen sonraki yarışmacımıza geçelim. Şu ana kadar gördüğünüz gibi çoğu pet gitti yani. Sadece iyi petler kaldı bile diyebilirim. Yani geç kazananlar aslında biraz daha şanslı. Çünkü 500K'lık petler daha çok çoğunlukta şu an, işte secretlar vesaire. 100K altı sadece 2 tane pet kaldı. Bakalım bir sonraki yarışmacımız hangi peti kazanacak? Evet abi bir sonraki yarışmacımız Abdullah da bizimle birlikte. Şimdi onun için çark çevireceğim ve bakalım hangi pet çıkacak. Şöyle Abdullah için çeviriyorum, bakalım hangisi gelecek. Hadi abi. Abdullah güzel pet çıksın istiyorum. Hadi ne geliyor? 15 geliyor. Hep yüksek sayılar geliyor bu arada ya. 15. petimiz bakalım neymiş. Şöyle bak 5, 10, 15. Yani şuradan saydık. Galiba öncekinde buradan mı saymıştık? Aynen buradan saymıştık. 15. petimiz Transostur'da Turbo'yu kazanıyor bizden Abdullah. Şöyle abi Abdullah'a sordum bakalım tekrar çevirmek istiyor muymuş? Evet tekrar çevirmek istiyormuş. Tamam. Abdullah için hemen tekrar çevirelim. Abdullah burada ilk kez tekrar çeviren oldu. Şöyle Abdullah için bir daha tekrar çevirdim. Hadi abi 2 milyonluk Secret Abdullah çıksın. Lütfen. Hadi. O geliyor mu? 3. 3'te ne var abi? 3'te iyi pet vardı. 3'e gelelim. Abi en kötüsü geldi. O din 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 geldi Abdullah. Çıkabilecek en kötü pet çıktı. Abi öncekinde 150K'lık Transistor'da Turbo çıkmıştı. Yani En kötüsü demeyeyim de Mateo da var. En kötülerden biri çıktı ya. Bir burada takipçilere ilk çıkanı söylemiyorum. O da onlara bu videoyu izlerken sürpriz olacak. Eğer kendinizi buradan izliyorsanız bir like atmayı da unutmayın. Abdullah da gördüğünüz gibi hediyesini aldı. Odin Döndünü hayırlı olsun Abdullah. O zaman abi hemen sonraki yarışmacımıza geçelim. Evet abi, bir sonraki yarışmacımız The Nihat Fan. Nihat'ın fanı geldi. Burada Nihat'ın fanını petler bizimkilerden daha iyi abi, şuna bak. Üstte bir tane Los Tralitos var. Bakalım şimdi Nihat'ın fanı için çark çevireceğim. Bakalım ona ne çıkacak. Şöyle abi Odin Döndünü da sildik. Bakalım Nihat'ın fanı için ne çıkıyor. Hemen şöyle bir çevirdik. Hadi abi güzel bir şey çıksın. Hadi ne geliyor ve 14 geliyor galiba. Bakalım 14. petimiz hangisi? Şöyle tekrar çevirmek istiyor musun diye sordum. Biz de o sırada 14. petimize bakalım. 14. petimiz buradaki Secret Chimpanzini Spiderini. Tekrar çevirmek istiyor bu arada. Tamam. Nihat fanı tekrardan çevirmek istedi. Bakalım ne çıkacak. Yeniden çeviriyoruz. Bakalım yani Secret riski hatta daha iyi bir şey gelmesi lazım. Ne geliyor ve yine mi 14 geliyor? Abi yine aynısı geldi. <laughs> Şansa bak. Yine aynısı geldi. Anlaşılan bu Sami Spiderini onun kaderinde varmış. O zaman abi hayırlı uğurlu olsun. Şöyle abi görün bakın 14. pet Chimpanzini Spiderini Nihat fan'a hayırlı olsun abi. 13.'yi aldı ama olsun. Zaten aynı pet, o yüzden sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi The Nihat Fan'da bizden bir tane Secret kazandı. O zaman abi hemen sonraki yarışmacımıza geçelim. Evet abi, bir sonraki yarışmacımız Battal'la birlikteyiz. Şimdi onun için çark çevireceğiz. Bakalım onun adına çarktan ne çıkacak. Kendisi görün bakın böyle bir tane Naruto karakteri olmuş. Ama ben Naruto'cu değilim. Ben One Piece'ciyim şahsen. Bakalım Naruto'ya ne çıkacak. Hemen abi şöyle çarkımızı çevirdik. Hadi abi şu 2 milyonluk peti artık birine vermek istiyorum. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor ve galiba 18 geldi. Aynen. 18. peti kazandı bizden. Bakalım tekrar çevirmek istiyor muymuş? Şöyle abi 18. pet hangi pet oluyor şu anda? Şu an bütün petler gittiği için herhalde direkt tam halinden saymam lazım. 5, 10, 15 ve buradaki herhalde Triglorilli Fruttoni'ni kazandı. Bakalım tekrar çevirmek istiyor mu? Şöyle hemen sorduk bakalım ne diyecek. Ben şahsen bu yarışmaya katılsam tekrar çevirirdim ama gördüğünüz gibi Battal yeniden çevirmemeyi tercih etti. O zaman abi Battal bizden buradaki Tigrolini Fruttonini'yi kazandı. Şöyle hemen 18'de silelim. Şu anda sona kalan petler bayağı iyi petler. Yani son bir tane 150K'lık ve 75K'lık kaldı gördüğünüz gibi. Bu arada Battal da petini alıyor. Bundan sonra kalanlar görün bakın 400K'lık bir sürü bir sürü pet var ve bunlar çıkmıyor abi. Nasılsa çıkmıyor ama hiç sıkıntı yok. Bunların hepsini sizlere teslim edeceğiz. Şöyle Battal'a da hayırlı olsun abi peti. Gördüğünüz gibi Tragloni Fruttisi. Hayırlı olsun abi. O zaman abi hemen bir sonraki yarışmacımıza geçelim. Yani şu anda az pet var. O yüzden tekrar çevirseler kazanma şansları çok yüksek. Yani umarım tekrar çevirirler. Ben şahsen bu yarışmaya katılsam abi bana ne çıkarsa çıksın ben yeniden tekrar denerdim. Çünkü hangi peti kaçırdığımı görmek bile benim için bir heyecan hissi. O yüzden bir sonraki yarışmacıda umarım tekrar dener ve böyle iyi petleri kazanır. Şu 2 milyonluk peti zaten bu videoda birine vereceğiz. O kesin ama bakalım o kişi kim olacak. Evet abi bir sonraki yarışmacımız Gepsi de geldi. Bakalım Gepsi'nin şansına çarktan ne çıkacak? Zaten iyi petler kaldı. Umarım iyi Bir tanesini kazanır. Hemen abi çarkımızı çevirmeye geçelim. Evet abi, Gepsi için çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım ona ne gelecek. Hadi abi. Hadi lütfen. 5 vesaire gelsin bak. 5'te en iyi pet var. Aha ne geliyor? Galiba 1 ya da 15. 15 geldi. Tamam, 15. petimiz Transosturzo Turbo'ydu. Bizden Transosturzo Turbo kazandı. Hemen soralım bakalım tekrar çevirmek istiyor muymuş? Tekrar çevirmek istemiyor. Bizden Transosturzo Turbo kazandı o zaman. Şöyle abi hemen Transosturzo Turbo'sunu teslim alsın. Şu an son petler kaldı ve niyeyse abi kimseye bu 400K, bak burada bak alt katta tamı tamına 5 tane falan 400K üstü pet var ama hiçbiri denk gelmiyor. Niye anlayamadım. Diğer takipçilerime nasip oldu. O zaman abi hemen sonraki yarışmacıma geçsin. Bak hepsi abone olun diyor. Bak eğer abone olmazsanız bu petleri alamazsınız abi. Abone olmayana bu petler çıkmıyormuş. Evet abi, bir sonraki yarışmacımız Emir geldi. Şimdi Emir için çark çevireceğiz. Bak sadece iyi petler kaldı. Artık Emir'e güzel bir pet hediye etmek istiyorum. O zaman abi hemen çarkımızı çevirelim. Bak son zaten kaç tane kaldı? Son 11 tane pet kaldı. 2 tanesi falan biraz güçsüz. Diğerleri çok güçlü. Hemen abi çarkımızı çevirelim. Bakalım ne geliyor abi çarktan. Hadi güzel bir şey gelsin. Aha 4. 4 mü? 4 geldi galiba. 4 mü? Vallahi 4. 4'te ne vardı? Oha. Statino Libertorino kazandı. Tamam bakalım tekrar çevirmek istiyor mu? Şöyle hemen sorduk. Bu arada o da abone olun diyor. Eğer abone olmadıysanız da kesinlikle abone olmayı unutmayın. Tekrar çevirmek istemiyormuş abi. O zaman peti hayırlı olsun. Bizden Statino Libertino kazandı. Sonunda abi güçlü petlerden biri çıktı. Şöyle Emir de gördüğünüz gibi petini teslim aldı. Hayırlı olsun diyoruz Emir'e. O zaman abi hemen sonraki yarışmacımıza geçelim. Evet abi ve şans abi Emir yeniden kazandı. Şöyle göstereyim abi bak. Burada bir kere kazandı, bir de üstüne burada kazandı. Ve yine onun için çark çevireceğim. Bakalım ne çıkacak. Bakalım Emir'e ne çıkacak. Hadi abi Emir ilkinden kötü bir şey kazanmıştı. Artık iyi bir şey çıkmasını istiyorum Emir'e. Ne geliyor Emir'e? Bir de iyi bir pet vardı sanki. Bir geldi. Bakalım bir de ne varmış? Bir de abi Tigrolino Fruttonini var. Bakalım tekrar çevirmek istiyor mu? Yani 240K'lık pet gayet iyi. Yani zaten gelebilecek en kötüyü 75K ile 150K. 240K ortalama bir şey gibi. Tekrar çevirdi bu arada bak. Emir ilkinde tekrar çevirmemişti. Şimdi tekrar çeviriyor. Bakalım ne gelecek. Hadi abi bakalım Emir'e ne geliyor. Umarım daha iyisi gelir. Daha kötüsü gelmesin de daha iyisi gelsin. Hadi ne geliyor? O 5 mi geliyor yoksa? Abi 2'de kaldı. 2'de ne var? Lavakkalo Saturnita var. Oo daha iyisini aldı bu arada. Lavakkalo Saturnita kazandı bizden. Emir bayağı bir şey kazandı ya. Bak bu 300K'lık Udindindini de bizden kazanmıştı. Üstüne bir de Lavakkalo Saturnita kazandı. Emir'e hayırlı olsun. O zaman abi hemen sonraki yarışmacımıza geçelim. Evet bir sonraki yarışmacımız Aslan bizlerle. Bakalım Aslan için çarktan ne çıkacak? Hemen abi Aslan için çevirelim. Şöyle abi 2'yi de sildikten sonra gördüğünüz bakın son 9 tane pet kaldı. Bakalım hangisi gelecek Aslan'a. Çevirdik bakalım ne geliyor. Hadi abi. Ah galiba 5. 5 mi geldi? 5 mi geldi? Abi o 5 geldi. Vallahi en iyisi geldi. Bak Aslan bakalım tekrar çevirecek mi? Tekrar çevirirse çok büyük bir pet kaybedecek. Hemen bir soralım. Şöyle bir daha sordum. Umarım tekrar çevirmez. Tekrar çevirirse çok pişman olacak çünkü. Umarım hayır der. Hadi abi hayır de. Çevirmeyeceğim de lütfen. Hayır dedi, yes. Aslan bizden 2 milyonluk Lavakkalo Saturnita kazandı. Gördüğünüz gibi çıkabilecek en iyi peti bizden kazanıyor Aslan. Hayırlı uğurlu olsun.
2 milyon veriyor gördüğünüz bakın saniyede. Üzerinde 2 tane efekt var. Aslan vallahi tekrar çevirmeyerek çok iyi bir şey yaptı. Hayırlı uğurlu olsun ona da. Ve gördüğünüz gibi Aslan da petini teslim alıyor. O zaman abi hemen bir sonraki yarışmacımıza geçelim. Evet abi, bir sonraki yarışmacımız Turap bizlerle. Şimdi onun için çark çevireceğiz. Bakalım Turap'a ne çıkacak? Turap'ın petleri o kadar iyi değil. Yani o yüzden belki biraz hile yapıp böyle iyi petlerden verebilirim. Hemen abi şöyle bir çarkımızı çevirelim bakalım Turap'a ne gelecek. Umarım hile yapmamıza gerek kalmaz. Şöyle çevirdik. 7 geldi galiba. 7 iyi midir? 6. 6. 6 güzel. 6'da iyi bir şey vardır. Şöyle bir bakayım 6'da ne var? 6'da bu pet var. Tamam, bizden Stotino Libertino kazandı. Şöyle hemen sorduk yine tekrar çevirecek misin diye. Bu arada Lucky Block açıyor ya. Baksana Lucky Block açtı. <laughs> Bu peti ver dedi. Yani tekrar çevirmek istemiyor ve bizden altın Statino Libertino kazandı. Benim ana hesabıma bir şey oldu ya. Bir çikir yaptı. Şu altın Statino'yu kazandı. Şöyle gördüğünüz gibi abi Turap arkadaşımız da bizden bu altın Statino'yu kazandı abi. Ona da hayırlı olsun diyorum. Hemen şöyle petini de teslim aldı. O zaman abi hemen hızlı bir şekilde sonraki yarışmacımıza geçelim. Evet abi, bir sonraki yarışmacımız Türkiye geldi. Gördüğünüz gibi şimdi Türkiye için çark çevireceğiz. Bakalım Türkiye'ye ne çıkacak. Şöyle abi son gördüğünüz gibi 7 tane Brainrot kaldı. Bakalım hangisi çıkacak Türkiye'ye. Hadi abi güzel bir şey çıksın. Ne geliyor? 10 geldi galiba. Aynen. Ucu ucuna 10 geldi. 10. Brainrot'umuz gördüğünüz gibi Statino Libertino ve bizden 10'u kazandı. Bakalım tekrar çevirmek istiyor mu? Şöyle abi bir sordum, tekrar çevirecek mi bakalım. En iyi petleri burada yavaş yavaş veriyoruz. Tekrar çevirmek istedi bu arada. Şöyle bir daha bir sorayım. Şöyle bir teyit edelim. Yani normalde sormamam lazım ama yine de sorayım. Çünkü iyi bir pet geldi. Ben olsam tekrar çevirmezdim. Çünkü daha iyisi gelme ihtimali yok zaten. En iyisini çıkardı. Evet, çeviriyormuş abi, sordum. Yani riske attı. Yani daha iyisi gelme ihtimali yok ama dediğim gibi bilmediği için risk almak istiyor. Hemen şöyle bir daha bir çevirelim. Şöyle bir daha bir çevirdim. Umarım yine 10 falan gelir. Çünkü üzülmesini istemiyorum. Videoyu izleyince üzülmesin. Ve yine 10 geldi galiba. Abi şansa bak. Yine aynısı geldi. Şansına yine aynısı geldi ve hiçbir şey kaybetmedi. Yine en iyi peti aldı. Kendi isteğine vallahi iyi güvenmiş. Bu 600K'lık pet de Türkiye'ye hediyemiz olsun. O zaman abi hemen sonraki yarışmacımızı çağıralım. Son kaç pet kaldı? Son 6 petimiz kaldı zaten. Onları da hızlıca diğer yarışmacılarımıza teslim edelim. Evet abi, bir sonraki takipçimiz geldi. Adı Rayne herhalde, bilmiyorum ama şimdi onun için çevireceğiz. Şöyle abi onu da sildik bakalım. Onun için çevirdim. Ne geliyor abi? Hadi güzel bir şey gelsin. Zaten az bir pet kaldı. 14 geliyor. Bakalım 14. petimiz hangisi? Şöyle 14'e baktığımda 14 buradaki Semi Spider'ini hemen soralım bakalım tekrar çevirmek istiyor mu? Yani bence iyi bir şey geldi. Ben olsam Semi Spider'ini, yani gerçi bilmiyorlar. O yüzden bilmedikleri için risk biraz. Bakalım tekrar çevirecek mi? Alayım dedi abi. Semi Spider'ini hayırlı olsun. Rayne de gördüğünüz gibi bayağı bir sevindi. Gerçekten iyi bir pet aldı. Ona da bu yeni peti hayırlı olsun. Zaten son 5 petimiz kaldı. Ama eğer daha fazla böyle içerik istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Çünkü bayağı bir uğraştık bu içeriğe. Bir sonraki videoda belki farklı bir içerikle daha iyi petler dağıtırız. O zaman abi sonraki yarışmacımız gelsin. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz ileride de bir tane yarışma yapmayı planlıyorum. O yarışmanın hakkında şu an detay veremeyeceğim ama eğer yarışmada son aşamaya kalırsanız benden bu Secret Diamond Lagrande'yi kazanacaksınız. O yüzden yarışmadan haberdar olmak için kesinlikle Açıklamadaki Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Dediğim gibi orada bir sürü bir sürü elimden geldiğince etkinlikler yapıp sizlere pet dağıtmaya çalışacağım. O yüzden kesinlikle açıklamadaki Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Evet abi, bir sonraki yarışmacımız Mirsumaki geldi. Hemen onun için çark çevireceğiz. Bakalım ona ne çıkacak. Şöyle abi son zaten 5 tane pet kaldı. Bakalım Mirsumaki'ye ne çıkacak. Ne geliyor abi? Hemen şöyle 7 numara mı? Aynen 7 numara geldi. 7 değil bu, 1 ya. 1 geldi aynen, 1 1. Şöyle bir kontrol edeyim. Aynen 1 gelmiş. 1 numarada Tigroni Fruttoni var. Hemen soralım bakalım tekrar çevirmek istiyor muymuş. Şöyle sorduk bakalım tekrar çevirmek isteyecek mi? Çevirmeyeceğim dedi ve bizden Tigrolik ile Fruttoni'ni kazandı. Gördüğünüz gibi Mirsumaki de bizden hediyesini alıyor ve son 4 değil bu arada 5 petimiz kalmış. Bir dakika, ben galiba bir tanesini koymamışım. Bak 7, 8, 9, 10, aa 12 yok. Mateo'yu koymamışım. Abi burada şimdi fark ettim. Ben 12'yi koymamışım. Yani Mateo çıkma ihtimali yokmuş. O yüzden Mateo'yu sonradan da eklemeyeceğim. Çünkü hile gibi olmasın. Mateo'yu da ilerleyen yarışmalarımızda veririz artık. Evet abi, bir sonraki yarışmacımız Muzanşer geldi. Bakalım Muzanşer bizden neler kazanacak. Şu anda maalesef az petimiz kaldı. Biraz sona denk geldi. Ama yine de 500 K'lık petlerimiz var. O yüzden umarım onlar çıkar diyelim. Şu Mateo'yu dahil etmiyoruz bildiğiniz. O yüzden gördüğünüz gibi 7, 8, 9, 11. Bakalım hangisi gelecek. Hadi abi güzel bir şey istiyoruz. Bir 500 K'lık verelim Muzançer'e. Şöyle 7 numara geldi. 7 numarada gördüğünüz gibi bu Transostruzzo Turbo oluyor. Yani şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Transostruzzo Turbo'yu kazanıyor. Bizden Transostruzzo Turbo kazandı ve şu anda bir sonraki katılacaklar garanti 400K üstü pet kazanacaklar. O yüzden bayağı bir şanslılar. Evet abi, bir sonraki yarışmacımız Bakon Bey de burada gördüğünüz gibi. Şimdi onun için çark çevireceğiz. Bakalım ona ne çıkacak. Şöyle zaten 3 tane pet kaldı. Hemen çarkımızı hızlıca çevirelim bakalım. Zaten her türlü iyi bir pet çıkacak. İlla 400K üstü bir şey çıkacak. Ve 8 numara geliyor. Bakalım 8 numarada hangi pet var. Şöyle 8 numaraya geldiğimizde bizden Rainbow Tralala Tralala kazanıyor kendisi. Tekrar çevireyim mi diye sordum ama zaten 3 tane pet var. Yani tekrar çevirmesine bile gerek yok bence. Neredeyse hepsi aşağı yukarı aynı güçte. Evet abi, ve tekrar çevir dedi. O zaman abi tekrar çeviriyoruz. Yani zaten güçlü pet vardı. Biraz daha güçsüzü gelecek ya da belki yine Tralala Tralala gelir. Ne geliyor? 6 numara geliyor. 6 değil bu, 9 ya. Ters çıktığı için ben 6 sandım. Neyse 9 numara geliyor. 9 numarada gördüğünüz gibi altın Udin Dindin. Evet ve gördüğünüz gibi Bakon Bey bizden Udin Dindin kazanıyor. Hemen abi Udin Dindin'ini alsın. Gördüğünüz gibi ona da hayırlı olsun. Son 2 tane petimiz kaldı. Zaten Yusuf da burada. Birazdan Yusuf'la da çarkı çevireceğiz ve son gelen arkadaşlara direkt çarkı çevirmeden peti verip videonun sonuna geleceğiz. Evet abi, şimdi Yusuf'ta sıra, hemen Yusuf için çarkı çeviriyorum. Şöyle abi 9'u silelim, ya 8 ya 11 gelecek zaten. Ve Yusuf'a ucu ucuna 11 geliyor. Şöyle hemen Yusuf'a soralım bakalım tekrar çevirecek mi? Tekrar çevirmeyecekmiş. Bizden altın Udin Dindin kazandı. Şöyle abi Yusuf da petini alsın ve son kazanan arkadaşlar da Rainbow Tralala Tralala çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi Yusuf da altın petini alıyor ve hemen son arkadaşa da petini teslim edelim. Evet ve gördüğünüz gibi Ripsrow adlı arkadaşımız da geldi ve altın değil pardon Rainbow Tralala Tralala da artık onun olacak. Evet ve Slow da son petini alıyor ve bu videoda sizlere tamı tamına 19 tane pet dağıtmış oluyorum. Gerçekten benim için çok yorucu bir video oldu ama katılan katılamayan herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir video oldu. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.